Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bully modlar nasıl yapılır tekrardan anlatıyorum. Bu arada arkadaşlar, en sonki attığım videoda Bully'e göre en iyi modlar demiştim ya. O yüzden ona bana sormayın. Normalde bulduğum YouTube'da şeyler. Şimdi ilk başta ne yapmamız gerekiyor derseniz, şimdi bir mod indirdiniz diyelim. Ben örnek olarak göstereyim yeniden. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Cihaz hafızası diyoruz. Android data. Şimdi ilk önce bir bunun içine bir bakalım. Script'tir veya script'tir image'ine varsa bunları silmemiz gerekecek. Zaten yine de kopyalanmış olacak. Çünkü kopyalamamız lazım. Öyle. Şimdi örnek olarak göstereyim. Punk mod. Şöyle alıyorum. Kopyalıyorum. Cihaz hafızası Android data, aşağıya kaydırıyorum ve şunu açıyorum. Gösterdiğim yer com.rockstargames Bully. Açıyorum. Files Bully Scripts ve buna koyuyorum. Arkadaşlar, bu arada Bully Orig ve Scripts'i kendiniz koymanız gerekecek new folder olarak ve örnek olarak göstereyim. Buraya yazmanız gerekecek aynısını. Öyle. Bunda böyle olur. Öyle diyeyim. Şimdi nereden anlarız? İnternetimizi kapatıyoruz. İnterneti kapatarak oluyor çünkü güncellemeler karışıyormuş. Öyle. Al işte. Arkadaşlar, oyun bazen açılmıyor. O yüzden pek uğraştırıyor. Ben normalde çok sinir olduğum bir şey bu. Bazen açılmıyor, böyle oluyor. Bunun bir çözümü varsa öyle. Ya da eğer olduysa işte oyunda fark edersiniz. Öyle, ben şu anda gösteremiyorum çünkü oyun açılmıyor. Oyun izin vermiyor şu an. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Ben de şu an Bully açılmadığı için pek olmuyor. Hadi görüşürüz ve bay bay. Videoyu likelamayı ve son 4 abonemiz kaldı arkadaşlar. 50 abonede az kaldı. 50 abonede sizlerle birlikte bir sohbet yayını açarım. Belki öyle, bu da benden duyuru olsun. Neyse. Hadi selamlarınızla görüşürüz.